Merhaba, bugün Avustralya'nın en eski yerleşimlerinden bir tanesi olan Sidney kentine geldim. Bugün Sydney'i sizlerle birlikte dolaşacağım. Sidney Limanı dünyanın en büyük doğal limanı. Şu anda içinde bulunduğum Sidney Limanı'nın da iki önemli sembolü var. Bunlardan bir tanesi arkamda gözüken opera evi, bir diğeri de Sidney Liman Köprüsü. Arkamda da görebileceğiniz Sidney Opera Evi UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirasları listesine alınmış. Danimarkalı bir mimar tarafından tasarlanmış ve İsviçre'den getirilen 1.056.000 beyaz seramik bu opera evinin çatısına yerleştirilmiş. Avustralya'nın başkenti Canberra denilen kent olmasına karşın Sidney turistlerin en gözde şehirlerinden bir tanesi. Sydney'in özellikle gece hayatı meşhur. Buraya gelen turistler gece geç saatlere kadar eğleniyorlar. Haliyle toplu taşıma da burada gece geç saatlere kadar çalışıyor. Sidney aynı zamanda Avustralya'nın en kalabalık kentlerinden bir tanesi. Kentte toplamda 4,2 milyon insan yaşamaktaymış. Sydney'de yaşam oldukça eskiye dayanıyor. Burada yaşam 1778 senesinde bir İngiliz sömürgesi olarak başlamış. İngiltere'nin istenmeyen suçluları gemiyle Sydney'e getirilerek Sidney limanına bırakılmışlar ve burada 60 sene boyunca İngiltere'nin istenmeyen suçluları yaşamış. Sydney'in özgün yerlileri 18. yüzyılda buraya gelen İngiliz askerleri tarafından katledilmiş. Bir kısmı da köleleştirilmiş. Köleleştirilen Avustralya yerlileri kötü çalışma şartlarına daha fazla dayanamayarak hastalanmışlar ve hayatlarını kaybetmişler.
Tabii Avustralya'nın özgün yerlileri İngilizler ve Avrupalılar tarafından katledildiği için burada görebileceğiniz insanların hemen hepsi göçmen. Birçoğu Avrupa'dan gelmiş. İşte gördüğünüz burada beyaz tenli, sarı saçlı insanların çoğu Avrupa'dan göçme. Aynı zamanda yine Uzak Doğu'dan gelen insanlar da burada mevcut.
Reverend Father Hagop Sarkisian to give the closing remarks today.
Şimdi ilginçtir. İngilizlerin ve Avrupalıların buraya gelip buradaki yerli halkı katlettiğinden bahsettik. Bizde de biliyorsunuz uzun bir tartışmadır. İşte Ermeni soykırımı var mı yok mu? Avrupa der ki Ermeni soykırımı var. Ondan sonra Türkiye büyükelçilerini çeker. Ondan sonra bir süre sonra tekrar gönderir vesaire. Neyse, siyaset kısmına çok fazla girmek istemiyorum ama ilginç bir şeye rastladım. Şu anda arkamdaki kalabalık Türkiye'yi protesto ediyor Ermeni soykırımından dolayı.
Today, we are joined by Reverend Fred Nile.
Neyse, şimdi bu protesto alanından uzaklaşıyorum. Çünkü kameraya benim Türkçe konuştuğumu görenler başıma üşüştüler. Ermeni olaylarıyla ilgili sorular <laughs> sormaya başladılar. Mert katliam olmadan ben en iyisi uzaklaşayım buradan. Arkamda da görebileceğiniz Sidney Liman Köprüsü yılbaşı kutlamalarında havai fişeklerin buradan fırlatılmasıyla ünlü. Siz de anımsayacaksınızdır zaten. Sidney Liman Köprüsü 1932 senesinde açılmış ve o zamandan bu zamana dek dünyanın en geniş köprüsü olma özelliğine sahip. Avustralya'ya gezmeye gelecekseniz tabii ki Sydney'i es geçmeyin. Gerçi Melbourne videosunu da eğer izlediyseniz orada göreceksiniz. Sidney, Melbourne'e kıyasla biraz daha kentleşmiş. Buradaki bitki örtüsü biraz daha insanlar tarafından yok edilmiş. Ama yine de çok güzel bir şehir. Mutlaka gelip gezin.